Tarihin en ilginç, en şaşırtıcı, en saçma olayları her zaman Orta Çağ'da ortaya çıkıyordu. Bu videoda ise Orta Çağ'da ortaya çıkan en saçma trendleri derledim. İyi seyirler. Döverek boşanma. Tek seferlik bir dövüşten oluşan mahkeme oluyordu. Bu mahkemede çiftler aralarındaki sorunları birbirleriyle dövüşerek çözmeye çalışıyordu. Tabi doğal olarak erkek ile kadın arasındaki dövüşlerde yaratılış gereği eşitlik olamayacağından dolayı erkek bir çukurun içinde dururken kadınsa dışarıdaydı. Ayrıca kadının eline içi taş dolu bir torba da veriyorlardı. Asker gibi süslenen tavuk. Orta çağda fakir ve zenginin ayrımı çok fazlaydı. Fakirler için yemek sadece bir yemekti fakat zenginlerde bu böyle değildi. Yiyebilecekleri her şeyi tattıklarını düşünüyordu zenginler. Bundan dolayı daha farklı, deneysel yemekler deneyip duruyorlardı. O dönemlerde yapılan bu tavuk tasarımı ise epey rağbet görüyordu. Kızarmış domuzun üstüne bir tavuk oturtuyorlardı. Bu tavuğu aynı zamanda kalkan, miğfer, sancak gibi şeyler verip sanki bir atın üstünde savaşçıymış edası veriyorlardı. Hayvan mahkemeleri. En az 85 mahkeme kaydı var hayvanların suçlandığına dair. Burada biraz madde madde gitmek istiyorum. Mahkemelerde en çok suçlanan hayvan domuzdu. Suçlu bulunanlar ki çoğu suçlu bulunuyordu, asılarak ya da kazığa bağlanıp yakılarak idam ediliyordu. Bir mahkemede bir horoz sadece yumurtladığı için doğaya aykırı olmasından suçlu bulundu. Mesela mektupla yuva yapmış olan farelerden o evi terk etmeleri isteniyordu. Böyle saçma sapan şeyler varken tabi işe yarar şeyler de yok değil. Fakat onlarla ilgili pek kayıt yok. Evlilikler. Kızlar için 12, erkekler için 14 yaş. Evlilik için en ideal yaşlardan biriydi. Vücut ergenlik belirtileri gösterir göstermez evlilik için o çocukları hazırlıyorlardı. O filmlerde gördüğümüz aşkı için peşinden koşması gibi olaylar çok ama çok nadiren yaşanıyordu. Genelde evlilikler siyasi ve toplumsal kazanç, para gibi şeyler için yapılıyordu. Ama her zaman bir düğün vardır, değil mi? Hayır, uzun yıllar boyunca düğünler gerçekleşmedi çiftler arasında. Bu çiftler her yerde istediği şekilde yatakta olsalar dahi evleniyorlardı. Tabii bunun da zorlukları çok fazlaydı. Birden kadın veya erkek hayır biz evli değiliz diyebiliyor ve bu evliliğin kanıtlanması için hiçbir şey yapamıyorlardı. 12. yüzyılda düğünlerin kutsal bir tören yapılması kararı ancak alınabildi.
Kılsız kafalar. Biliyorsunuz günümüzde kadınların çoğu kirpiklerini daha uzun ve gür gösterebilmek için takma kirpikler takıyor ama bu olay orta çağ kadınlar için çok daha farklıydı. Suratın merkez noktası olarak alnı görüyorlardı. Alın ne kadar ortada olursa o derece güzel gözükeceklerini düşünüyorlardı. Kirpiklerini, kaşlarını her zaman kesiyorlardı. Hatta daha ileri gidip saçlarını bile kazıtan insanlar oluyordu. Soytarılar. Soytarılık düşününce hiç güzel bir meslek değil gibi geliyor, değil mi? Aslında çok büyük bir artısı var soytarılığın. O da ağızlarından çıkan her sözün şaka olarak nitelendirilmesi. Mesela bir kral düşünün. Bu adamın karşısına çıkan herkes tir tir titriyor. Fakat bu soytarılar istediği gibi bu adamı gömebiliyordu. Siyasi görüşlerini söyleyebiliyordu. Sonuçta bu bir şaka. Deliler Bayramı. Ocak ayının daha en başında bir Hristiyan bayramı olan Deliler Bayramı kutlanıyordu. Yüksek rütbeli memurlar düşük rütbeli oluyor. Hizmetçiler efendi, topluluk arasından da kral seçiliyordu. Bu olay ilk başta sadece kilise içinde tutuldu. Dışarıda böyle bir şeye izin vermeyeceklerini biliyorlardı. Fakat bu olay için artık kilise yetmemeye başladı. Sokaklara çıkılmak zorunda kalındı. İnsanlar o gün geldiğinde her türlü şeyi yapıyorlardı. İçkilerle, şarkılarla deliler gibi kutluyordu. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.